Merhaba canlar. Bugün öyle bir analiz hazırladım ki ekrandan gözünüzü ayıramayacaksınız. Şahin Ecmel'in Bora'nın katili olduğunu öğrendi ve silahı kalbine dayadı. Sadakat Nare'yi evlatlıktan reddetti. Kaya ameliyat oluyor ama gözleri açılacak mı? Zerrin hamile ve bebek Kaya'dan ama Demir her şeyi öğrendi. Cihan Ecmel'i mağaraya hapsetti. Alya Hanım ağa oldu, Şahin babasını ifşa etti ama intihar girişiminde bulundu. Hazır mısınız? Çünkü bu bölüm tam bir deprem. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın çünkü Alya'nın mutlu sona ulaşmasını hepimiz istiyoruz, değil mi? Hadi başlayalım. 37. bölüm Sadakat'in vurulma sahnesiyle başlıyor arkadaşlar. Cihan annesini hastaneye götürmek istiyor ama Sadakat kabul etmiyor. Dışarısı çok kalabalık. Alya'ya bakıyor ve mermiyi sen çıkaracaksın diyor. Alya şaşkın durumda. Bu çok riskli. Bunu ben yapamam diyor. Ama Sadakat ısrar ediyor ve Alya kabul etmek zorunda kalıyor. O sırada jandarmalar kapıya dayanıyor. Cihan kaçak ve aranıyor olduğu için konağı terk etmek zorunda. Halk ayaklandı. Ecmel'in adamları konaktan üstümüze ateş açıldı. Cihan Albora konakta diyorlar. Cihan, ben annemi bu haliyle bırakamam diyor. Alya, kurşun omuzunda, hayati tehlikesi yok, ben mermiyi çıkaracağım diyor. Sadakat, Kaya daha zor durumda oğlum, sen kardeşinin yanına git diyor. Cihan istemeye istemeye gidiyor. Giderken Kaya'yı kurtaracağım diyor ve konaktan ayrılıyor. Alya mermiyi çıkarıyor. Jandarma komutanı Sadakat'in odasına giriyor ve burada neler oluyor diye soruyor. Alya durumu anlatıyor. Komutan konağı arayıp Cihan'ı arıyor. Ecmel hiçbir şeyden haberi yokmuş gibi konağa geliyor ve utanmadan geçmiş olsun diyor. Ama Alya bütün suçlu bu adam diyor. Komutan sizi ifade vermek için karakola götüreceğim diyor. Ecmel kabul ediyor. Bora'nın yattığı odayı buluyorlar ve oraya gidiyorlar. Ecmel de içeri girmeye çalışıyor. Alya izin vermiyor ama alçak Ecmel Alya'ya silah çekiyor. Cihan bir anda içeri giriyor ve Ecmel'e silah çekiyor. Sen benden kardeşimi aldın, daha bizden ne istiyorsun lan? Diyor. Cihan hain, Ecmel'i dövüyor ve Ecmel kaçıyor. Kaya telsizle Cihan'a ulaşıyor. Abi, annem vurulmuş, durumu nasıl? Diyor. Cihan, merak etme anne iyi, sen kendine dikkat et, ben geliyorum diyor. Tam o sırada jandarmalar Kaya'nın ve dayısının saklandığı yeri buluyorlar. Dayı, Kaya'nın kurtulması için kendini yakalatıyor. Kaya için kendini feda ediyor. Jandarmalar dayıyı yakalıyorlar ama Kaya kaçmayı başarıyor. Ama görmüyor ve düşe kalka kaçmaya çalışıyor.
Telefonunu çıkarıyor ama görmediği için nafile. Şahin baygın halde kalkıyor. Darbe almıştı, zor bela arabaya biniyor ve Mardin'e doğru yola çıkıyor. Sadakat'in durumu iyi oluyor. Mermiyi çıkarıyorlar. Sadakat içten bir şekilde Alya'ya teşekkür ediyor. Ama sonra kızı Nare'ye senin hain kocan Şahin oğullarımı ispiyonladı diyor. Nare durumu anlatıyor ama Sadakat hala inanmıyor. Alya ile Cihan telsizle konuşuyorlar. Alya annesinin durumunun iyi olduğunu söylüyor. Cihan, bu hainlik yapanları bulup konuşturacağım diyor. Alya telaşlanıyor. Kendine dikkat et diyor. Nare Şahin için çok endişeli, haber alamıyor. Cihan Kaya'yı arıyor. Kaya obruğa düşüyor ve çok çaresiz durumda. Alya köy kahvesine gidiyor ve bu hainliği Ecmel'in yaptığını söylüyor. Cihan ile Alya buluşuyorlar. Cihan ona hanım A diyor. Alya, ben anneyim, hekimim ve senin eşinim diyor. Cihan Kaya'yı aramaya devam ediyor ama Kaya obrukta olduğu için bulamıyorlar. Arkadaşlar durun bir dakika. Şimdi işin en çarpıcı kısmı geliyor. Şahin konağa geliyor ve babasının gerçek yüzünü öğreniyor. Kaya obrukta ve Zerrin onu kurtarmaya çalışırken kendisi de düşüyor. Demir her şeyi öğrendi ve intikam peşinde. Videoyu kaçırmayın. Devam edelim. Şahin konağa geliyor, yüzü gözü kan içinde. Nare Şahin'i görüyor. Sana ne oldu? Diyor. Şahin, beni tuzağa düşürdü babam. Ben nasıl bu tuzağa düştüm? Diyor. O sırada Ecmel içeri giriyor. Şahin babasına saldırıyor. Sen bunu nasıl yaparsın kalleş adam? Diyor babasına. Ecmel, ben yapmadım diyor. Şahin, yalan söyleme, sen yaptın, beni tuzağa düşürdün, diyor. Şahin odada Nare ile dertleşiyor. Ben bu tuzağa nasıl düştüm? Ben büyük yanlış yaptım diyor. Nare, bunu kendine yapma, geçecek Şahin diyor. Şahin, Hamada'nın babasına para vermeyi düşünüyor. Demir Kaya'yı bulmak üzereyken Ecmel Demir'i arıyor. Kaya tüm konuşmaları duyuyor. Tam o sırada Cihan Demir'i görüyor. Demir komutana bağırıyor, Cihan burada, diyor. Cihan bir şey yapamadan kaçıyor ama Kaya'yı bulamıyorlar. Alya Nare ile telefonla konuşuyor. Nare bitmiş durumdayken Alya'nın yaptığı konuşma Nare'yi ayağa kaldırıyor. Sadakat kızı Nare'ye kızgın çünkü Şahin'i hain biliyor ve bu olayların Şahin yüzünden olduğunu sanıyor. Sadakat Nare'yi arıyor ve senin gibi bir kızım yok artık, bu konağa ayağını basamayacaksın diyor. Nare ağlıyor ve kızcağız çaresiz. Sadakat, senin bir anan yok diyor ve Nare yıkılıyor. Cihan askerlerden kaçıyor, Demir eve geliyor ve Kaya'nın kaybolduğunu duyuyor. Kaya Demir'den kurtulmak için onun kafasına sert bir cisimle vuruyor ve kaçıyor. Kaya'yı bulmak için.
İpek'in de haberi oluyor Kaya'nın kaybolduğundan ve onu aramaya başlıyor. Kaya bu gece ameliyat olamazsa ömür boyu kör kalma durumu da var. Cihan perişan kardeşini arıyor ama Zerrin Kaya'yı buluyor. Onu kurtarmaya çalışırken o da obruğa düşüyor. Birbirlerine sarılıyorlar. Ama Demir Kaya'yı buluyor ve tetiği çekiyor. "Çek ulan ellerini karımdan," diyor. Zerrin, "Hayır," diye bağırıyor. Zerrin Kaya'nın önüne geçiyor ve "Vuracaksan beni vur," diyor. O sırada Cihan arkadan Demir'e silahı dayayıp Kaya'yı kurtarıyor. Silahı Kaya'nın eline veriyor ve namluyu Demir'in kafasına tutuyor. "Vurmak istiyorsan vur," diyor. Demir bağırıyor, "Vur lan!" Kaya Demir'in kulağına fısıldıyor, "Karın senin çocuğunu taşıyor, seni vuramam," diyor. Cihan Demir'in kafasına vurup onu obruğa atıyor. Kaya Zerrin'e, "Dön kocana, çocuğun için," diyor. Cihan tam gerçeği söylerken, çocuk senin Kaya diyecekken İpek geliyor ve Kaya'ya sarılıyor. İpek Zerrin'e bakıyor, "Bunu arıyordun," diyor. Kaya, "O beni arıyordu ve buldu," diyor. Zerrin ağlayarak oradan uzaklaşıyor. Konakta Demir geliyor ve Zerrin'e "Seni babana söyleyeceğim," diyor. Babası Ecmel durumu soruyor. Demir Zerrin'i gammazlamıyor. "Kavga ettik, Zerrin eve geldi," diyor. Cihan Ecmel'i yakalıyor ve arabaya koyuyor onu. Şahin Hamadan'ın babasına parayı veriyor ve adam ona Ecmel Bora'nın katili diyor. Şahin yıkılıyor. "Elinde kanıtın var mı?" diyor. Adam "Evet," diyor. Cihan Ecmel'i bir mağaraya koyuyor. Ecmel'in rehin aldığı adamı bırakmasını söylüyor. Ecmel bir fırsat bulup bıçak çekiyor. Cihan onu dövüyor ve "Sen ne adi bir adamsın," diyor. Jandarmalar geliyor, Cihan onu bırakıp gidiyor ama rehineyi kurtarıyor. Şahin babasının Bora'nın katili olduğunu Ecmel'e söylüyor. Ecmel şok oluyor, inkar ediyor. Ama kamera kayıtlarını gösteriyor. Ecmel şok oluyor. Şahin, "Baba bunu nasıl yaparsın?" diyor. Ecmel, "Kimseye bir şey söylemeyeceksin," diyor. Ecmel videoyu elinden almaya çalışırken Şahin ona silah çekiyor. Ama babasına ateş edemiyor. "Ama Cihan'a attığın iftirayı kaldıracaksın. Eğer Cihan'ı aklarsan sana videoyu veririm," diyor. Ecmel kabul ediyor. Şahin babasına "Sana yazıklar olsun," diyor ve konağı terk ediyor. Doktordan haber geliyor. Kaya için ameliyat hazır. O sırada Şahin Nare'yi arıyor. "Kaya'yı görmek istiyorum," diyor. Nare yeri söylemiyor.
Şahin, bana güvenmiyorsun ama son kez söyle diyor. Nare söylüyor yerlerini. Şahin geliyor. Kaya'ya ben yapmadım ama ben sebep oldum diyor. Silahını çek, beni vur diyor. Ben sebep oldum buna, vurun beni diyor. Ve Bora'nın katili benim babam diyor. Kaya'ya beni vur diyor. Sen yapmazsan ben yapacağım diyor. Silahı kafasına dayayıp affedin beni diyor. Cihan eline atılıyor ama Şahin silahı kalbine sıkıyor. İşte 38. bölümün en büyük bombası arkadaşlar. Şahin intihar girişiminde bulunuyor. Peki Şahin ölecek mi? Kaya'nın ameliyatı başarılı olacak mı? Demir Zerrin'in bebeğinin Kaya'dan olduğunu öğrenecek mi? Ecmel ne yapacak? Sadakat Nare'yi affedecek mi? 38. bölümde Şahin'in intihar girişimi herkesin hayatını alt üst edecek. Nare hamileydi ama Şahin bilmiyordu. Bu haber Şahin'in hayatını kurtarabilir mi? Şahin kendine kurşun sıktığında Nare çığlık atacak. Hamileyim, bebeğimizi babasız bırakma. Bu haber Şahin'i son anda kurtarabilir. Ama kurşun kalbine mi yoksa başka bir yere mi isabet etti? Şahin ameliyata alınacak ve hayat mücadelesi verecek. Nare gözyaşları içinde sevdiği adamın başında bekleyecek. Sadakat ise kızının hamileliğini öğrendiğinde şok geçirecek. Sadakat artık Şahin'in Ecmel'in oğlu olduğunu bilse de torununun babası olduğu için tutumunu değiştirmek zorunda kalacak. Ama bu hiç kolay olmayacak. Sadakat Şahin'e hain kanı demeye devam edecek. Kaya'nın ameliyatı ise dizinin en kritik anlarından biri olacak. Ameliyat başarılı olursa Kaya gözlerini açacak ve hayatının aşkı Zerrin'i görecek. Ama ameliyat başarısız olursa Kaya ömür boyu kör kalacak. Zerrin ameliyat sırasında Kaya'nın başında bekleyecek. İpek de orada olacak ama Zerrin'in bu fedakarlığı karşısında geri çekilecek. Zerrin hamile ve bebek Kaya'dan ama kimse bu gerçeği bilmiyor. Demir ise bu gerçeği öğrendiğinde çılgına dönecek. Belki bir doktor kontrolünde kendi kısır olduğunu öğrenecek ve Zerrin'in hamileliğinin Kaya'dan olduğunu anlayacak. Bu Demir'i en tehlikeli düşmana dönüştürecek. Demir Kaya'yı öldürmek için her şeyi yapacak. Ama Cihan kardeşini korumak için Demir'in karşısına dikilecek. İki düşman arasında son hesaplaşma yaklaşıyor. Ecmel ise mağaradan kurtulmaya çalışacak. Ama Cihan'ın adaleti onu asla bırakmayacak. Şahin babasını ifşa etti ve kamera kayıtlarını Cihan'a verecek. Bu Ecmel'in sonunu getirecek. Ecmel ölmeden önce son bir oyun oynayacak, Demir'i de ateşe atacak. Ben yanıyorsam herkes yansın, diyecek. Demir'in Kaya'nın körlüğünden sorumlu olduğunu Cihan'a söyleyecek. Bu itiraf Cihan'ın intikam listesini genişletecek. Artık Cihan hem Ecmel'den hem de Demir'den hesap soracak. Alya ise Hanım A olarak konağı